Şu an altına <clears throat> hayırlı sabahlar takipçilerim, canlarım benim. Şu an ben dışarıdayım. Elime poşet aldım. Yani halk ekmeğe gidip ekmek alacağım ya da fırına gideceğim. Bir gideyim bakalım. Halk ekmeği daha şey olur, hesaplı olur, bir de yumuşak olur. Ekmek ekmek de kurban olayım, 1000 lira 1000 liradır. Bileceğim. Bizim adam zaten her gün alıyor. Ben dedim yürüyüş olsun diye ben gideyim. Yani dedim halktan alırım. Yani şeyde alırım. Ya da fırında bir gideyim bakalım. <clears throat> Bugün buralarda çok şey, daha sabah serin, o kadar sıcak değil. Bu gittim yolda kölgelik. Benim evimin arkasında canlarım benim. Sabahınız hayırlı olsun canlarım benim. Kayfaltı edenler bal şeker olsun. İşleri güçleri rast gitsin canlarım benim. Burada böyle araba falan, motosiklet falan tamir ediyorlar. Bir bakalım. Alım gelirken benim için yürüyüş olur. Bizim adam diyor gitme, ayağın ağrıyor da ben diyorum ben bir gideyim bakalım. Var mı yok mu? Yoksa geri gel fırında alırım ekmeğimi. Bakın bakalım. Orada bir öğlene 12'ye mi 1'e kadar tam almadığım için bilmiyorum. Günden bir sabah geliyor, bir de öğlene doğru geliyor. 2'ye doğru geliyor. Öyle dediler. Tam olarak ben de bilmiyorum. Bir gideyim bakalım. Değişik yollarda kölgelikte sabah Nabat bacınız gidiyor. Allah büyüktür Allah. <clears throat> Sabah kölgelik bura. Güzel esiyor. Yakın geldim bakalım. Çok uzak değil. Hem de benim ayağım için iyi olur, yürüyüş olur. Ben her zaman diyorum da bizim adam her zaman bir fırında alıyor, sıcak ekmeği o seviyor. Ben her zaman diyorum halk ekmeği iyi oluyor. Ben de tam bilmiyorum. Çok almam da bizim komşular alıyor. İyi diyorlar, yumuşak.
Biz de işte fırın uzak, yakın olduğu için beyim her zaman alır. Ben de alışveriş ederken alırım. Yürüyüş için geleceğim. Allah kısmet ederse artık, kısmet olursa arada gelirim, benim için bir değişiklik olur. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Kahvaltınızı ettiniz mi, kalktınız mı, kalkmadınız mı? Bugün cumartesi. Haftanız hayırlı olsun canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Benim şeylerim yükseliyor bakalım. Takipçilerim. Poşet bitmemiş herhalde. Ekmek bitti mi? 20 lirayla kaç tane? Dört tane mi? Tamam. Amca yumuşak olsun, beyaz olmasın. Yumuşak olsun. Al şu 20. Aldım. Gidiyorum bakalım. Dört tane. Orada. Dört tane. Yumuşak. Güzel. Gidiyorum bakalım. Bizim adam yazık tansiyonu çıkıyor, o buralara gelmez. Ben gezmek için. Gezmek için derken yürüyüş için. Ben limon suyu pişiriyorum, ayvayla, balla bir şeyler katıyorum ben, şeyde görüyorum. YouTube'da görüyorum, TikTok'ta. Onun için ben de yapıyorum. 2-3 gün olmuş. Ayağım eskisi gibi ağrımıyor. Allah korusun. Bir ağrır mağrırsa, yataklara girersek kim kime bakar, kurban olayım canlarım benim. Sen iş görüyorsun. <clears throat> Getirip götürüyorsun. Yine baş edemiyorsun. Allah korusun. Bir yatağa girersen evladın da olsun, kocan da olsun, beyin de olsun, kim olursa olsun Cenab-ı Mevla kimseye el altına düşürmesin.
Kurban olduğum üç gün yatak diyorlardı. Üç günde toprak olsun. Allah kimseyi şeye düşürmesin. Hastanelere düşürmesin. Çoluk çocuğun eline düşürmesin. Bir ben değilim. Herkes öyle. Canlarım benim. Bizim komşu da gidiyor ya hala da beni tanımadı. Elbiseci. Benim kaç senelik komşularımdır. Çok iyiler. Sizden iyi olmasınlar. Takipçilerim, bacılarım bak. Ayşe bacınız böyle. Burada böyle kanal. Şöyle yürümeyeyim de. Şöyle. Burada böyle bir mahalle. Benim evimin arkası. Halk ekmeğin oraya gittim. Çok da yakın. O kadar da uzak değil. Ben yürüyüşüm için, ayağım için vallahi dağların tepesine çıkarım. En önemli sağlık, canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Şu an ben evime gidiyorum. Hemen de geldim, bilmiyorum dakikada tutmadım da. Param olsaydı bana dakikayı tutardı. Böyle çıkmış. Ne güzelmiş de paspas şeyleri de. Kendime bir tane alsam iyi olur. Yuvarları falan siliyorlar. Nasıl? Vermiyorlar, vermiyorlar. Para verirler, her şey nasıl kurumuş. Ne kadar? Samırsak ne kadar? Samırsak ne kadar? Bir kilosu. Şurada fırın. Bunlar şeyin arası o kadar uzak değil. Halk ekmeği. Benim ev çarşının içi, Allah'a şükür. Ne var bacınız? Onun için bu mahallede çıkmadım. Çoluk çocuğum küçüktü, arabamız yoktu, atımız yoktu. Onun lafın gelişine, hani lafın şeysine.
Hep yürüyüp gidiyorduk böyle. Hani başka yere gitsem otobüse bineceğim, arabalara bineceğim. Benim şu yemenlerim de kayıyor. Laylon mu ney mi? Hemen geldim evimin arkasına. Çorbamı koydum. Sonra onu şey yapayım. Çayımı da demledim. Dedim kahvaltımı hazırlayayım. Bugün biraz şimdi sağ solu toplayayım. Bugün cumartesi. Kavanozlar için karşıya gideyim mi gitmeyeyim mi? Bilmiyorum. Pazara. Ne yapıyorsun komşu?
Oturuyorum hala yok. Çok iş gördüm.
Ne işi gördün?
Bir şey gördüm. Bir ekmek aldık. Bir su getirdik tamam koca.
<laughs> Yoruldun. Nerede oturuyorsun?
Yok.
Ha şurada otur.
Öte taraf.
Şurada oturuyorum. Ben de gittim. Ekmek aldım. İyi mi iyi değil mi bilmiyorum halk ekmeği. Ben her zaman.
Ben ondan yiyorum kuzum. O çeken gücüm yetmiyor benim.
Ha.
Çok bağlandım. Fırına var şey, dünyanın parasını istiyor. Ben de oradan gidip alıp geldim.
Bilmem ben 4 şey 20 milyonla aldım. 4 tane verdim. 20 milyon verdim, 4 tane verdim. Ben de şu halk ekmeği var ya oraya gittim.
Beşerden mi? He. Beşten mi?
5'ten veriyor. Sen kaçta alıyorsun? Aynı değil mi?
Aynen.
He. İyi. Vallahi iyi bura.
Yok fırının gücüm yetmiyor. Taze oluyor ama o ekmek ekmek diyor. O da un o da un.
Yok ya o da iyi. Hani yumuşak oluyor. Bir de dişlerim şey ya bana yumuşak geliyor. Ben her zaman almak istiyorum da benim beyim şey yapıyor. O fırın ekmeği alıyor. Sıcak sıcak alıyor. Ben zaten mayalı falan da yapıyorum. Ben dedim bana yürüyüş olsun diye ben gittim. Bundan sonra arada gidip alırım. Dolaba koyarım yumuşak olur yani. İyi olur.
Tabii.
Ya.
Dolaba koyuyorum ben de.
Ya. Ben şuradan mı gitsem neyse.
Çocuk şey derse benim fırınım var. Fırına hafif suluyorum. Atıyorum fırında şey de hemen alıp yiyor.
Yok kalmaz bacım şöyle dört ekmek hani kalabalık olursa kalmaz. Şeye. He?
Dört kişi olsun, beş.
Onun içine biter.
He, değil mi? Yani ekmek ne? Bu ufak, ben mayalı yapıyorum çoğu zamanı.
Ben de yapıyorum. Ben kolum şişeri ben hiç yapmıyorum.
Sen tek mi oturuyorsun? Gelin falan var mı?
Yok, kızım var.
Ha. Ben seni biliyorum ya. Sen torunları falan götürüyordun.
Evet.
Parka falan gidiyordun. Ben seni biliyorum. Ben şu arka tarafta otururken sizin ev bana görünüyordu. Ön tarafa gel.
Bura bizim görümcenin evi, oturuyor durma.
Kira falan vermiyorsunuz.
Valla kira 500 lira, 500 de bana 500 lira bana 2-3 milyon geri geliyor. <laughs> Yok ki he.
Ne güzel hayran, ne güzel.
Kira değil mi?
Allah yolu acı ağrı vermesin. Allah güç kuvvet versin. Kesesine bereket olsun.
Amin.
Öyle sana yardım ettiği için o
Yardım edince Allah sana yardım etmiyor desem Allah'a yalan söylüyor.
yani dediğin gibi 500 veriyorsun, geri 3 milyar geri alıyorsun.
Geri geliyor.
Hayırlısı olsun.
Bir de bakın bankada 3 milyon bağırım. Gideyim alayım. Ben de bir ailem var koçum. Allah kimseye düşürmesin. Kanser olalım. Bu anka yedim, yarın yiyemiyorum. Akşama yiyemiyorum. Eskiden bir ay kalsın, 2 ay kalsın ne olursa olsun yerdim. Şimdi yiyemiyorum.
He.
Gördüm mü, o ekmeği gördüm, o şeyi gördüm, yemeği gördüm, çekiniyorum.
Niye ki? Doktora bir deseydin.
Bilmiyorum. Çok kanser bunu yaparmış.
Ha, kanser. Ana ama hiç belli değil. Kilon falan iyi.
Bilmem değil mi?
Göğsünü aldılar mı? Canım benim.
Çok şey yapıyor. Kanser yapıyor.
Hayran.
Kaderim bu, ne yapayım ben? Ben vermedim ki Allah verdi.
Canım benim.
Ben versem de oraya bir şey takın. Meme takayım gel dedi. Ama hiç şu kadar çocuk mu emzireceğim dedim. Allah'ın sen. Bir de onun acısına dayanacağım. Çok boş.
Hiç belli etmiyor bacım.
Belli ise de aman boş ver.
Yo bak sen demesen ben hiç fark etmedim.
Doktor dedi ben bedava takayım geç sen yaşlısın. Vallahi sen bana para veriyorsun dedim. Sen boşuna.
Hayran.
Ne yapayım? 3 tane çocuk var.
Üzüntüde oluyordu bacım. Bu var ya, bu hastalık hep üzüntüde oluyor. Adamın iyi günü oluyor, kötü günü oluyor.
Adamla hiçbir günüm iyiydi. Şimdi kötüysem sana yalan söylüyorum Allah'ın yanında. Damaktan çıkacak.
Vay hayran.
Damat içerideydi, kız da içeride. Dedi ki, bacağımın dedi, anasıyla kızına soframız gelmiş. Tabi de barışmak istiyor dedi bunu.
Ya.
Sana iyiliğimiz barışır.
Boş ver ama kendini üzme. Hadi ben gidiyorum.
Hadi.
Bazı gelirim şurada otururuz. Ben de şu arka tarafta oturayım. Ekmek mekmek alırsa böyle konuşuruz. Hadi iyi günler canım benim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hadi canım benim. Ya Rabbim çok şükür sen bilirsin Hadi ya. Neler neler varmış. Vay vay yazık. Kadın nasıl dertliymiş. Kurban oldum Allah'ım. Allah. Allah kimseye öyle hastalık verme. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bizim arka tarafta komşuydu yazık. Çoktandır görmüyordum. Denk gelirse böyle görürüz. Ay nasıl üzüldüm vay bacım, bacım. Hadi canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Nebahat bacınız bugün şeyinizi, kafanızı ağrıttı canlarım benim. Allah'a emanet olun.